Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün şerbetli tatlı sevenler için çok güzel bir tarifim var. Bülbül yuvası yapıyorum. Bu tatlıyı bayram içinde yapabilirsiniz. İlk önce tatlının şerbetini hazırlayarak başlıyorum. Uygun bir tencereye iki buçuk su bardağı şeker aldım. üç buçuk su bardağı su ilave ediyorum. Bardak ölçüm iki yüz mililitre. Bir dilim limon ekledim. Karıştırdım. Şerbeti yirmi dakika kadar kaynatıp soğumaya bırakacağım. Tatlının hamuru için karıştırma kabına yüz yirmi beş gram yağ aldım. Yarım çay bardağı pudra şekeri ilave ediyorum. Bir tane yumurta ekledim. Bir yemek kaşığı sirke ilave ettim. Üzüm sirkesi kullandım. Yarım çay bardağı irmik ilave ediyorum. Bir yemek kaşığı yoğurt ekledim. Yarım çay bardağı zeytinyağı ekliyorum. Tüm malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Un ekliyorum. Toplamda üç buçuk su bardağı un kullandım. Bir paket kabartma tozu ekledim. Bir paket vanilya ilave ettim. Önce spatula ile bütün malzemeyi güzelce karıştırıyorum. Spatulayı çıkarıp elimle yoğuruyorum. Hamur çok yumuşak olursa pişerken yayılır, şekli bozulur. Çok sert bir hamur olursa şerbeti içine tam çekmez. Unu kontrollü bir şekilde ekleyin. Yumuşak, ele yapışmayan bir kıvamda hamur gördüğünüz gibi. Tezgaha yağlı kağıt serdim. Hazırladığım hamurun yarısını yağlı kağıdın üstüne alıyorum. İki yağlı kağıt arasında hamuru açıyorum. Merdane ile açarak inceltiyorum. Hamuru yeterince açtıktan sonra üstüne serdiğim yağlı kağıdı alıyorum. Tatlıları kesmek için çay bardağı kullanıyorum.
Kullandığım bütün malzemeleri videonun altına ekledim. Oradan bakabilirsiniz. Hazırlaması çok keyifli, güzel bir tatlı. Mutlaka sizler de denemelisiniz. Kenarlarından artan hamurları alıyorum. Kalan hamuru tekrar iki yağlı kağıt arasına alarak açıyorum. Hamuru yeterince açtım, incelttim. Üstündeki yağlı kağıdı kaldırdım. Tekrar bardak ile kesiyorum. Pet şişe kapağı ile hamurların ortasını kesiyorum. Bütün hamurları aynı şekilde hazırladım. Bu arada fırını açtım, yüz seksen dereceye ayarladım, ısındı. Ortasındaki küçük yuvarlak hamurları alıyorum. Hazırladığım bütün hamurları fırın tepsisine dizdim. Üstüne yumurta beyazı sürüyorum. Ortası boşluk olan hamurları üzerine kapatıyorum. Tatlının tamamını hazırladım. Üzerine bir tane yumurtanın sarısını sürüyorum.
Son olarak hazırladığım tatlıların ortasına ceviz içi yerleştiriyorum. Fındık da kullanabilirsiniz.
Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want.
Önceden ısıtılmış fırında tatlıların altı üstü iyice kızarana kadar yaklaşık kırk dakika pişiriyorum. Fırından fırına pişirme süresi değişiklik gösterebilir. Kontrollü bir şekilde pişirin. Tatlıyı fırından çıkardım. İlk sıcağı çıktıktan sonra yani üç dört dakika geçince soğuk şerbeti üstüne döküyorum. Şerbetini yaklaşık iki saat içerisinde çekiyor. Tatlı sıcak, şerbet soğuk olacak. Şerbetini tam çeken, görünüşü ve lezzeti çok güzel bülbül yuvası tatlım hazır. İnşallah beğenmişsinizdir. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Başka tariflerle yeniden görüşmek üzere, hoşça kalın.